Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi Mükremin karakteriyle hani dokuz ay kadın taklidi yapıp hastanede sonra doğum e, videosu çeken, bebeği alan Mükremin Gezgin karakterine herkes tepki gösterdi, linç etti. Ben de gösterdim. E, ve soruşturma başlatıldı. Sonra kendisi dün bir açıklama yapmış. Aslında benim söylediğime geliyorsunuz. Şahsen ben gerçekten TikTok izleyicisi olmadığım için görmemiştim. Şöyle bir açıklama yaptı. Tamam, beni linç ettiniz, onu yaptınız, bunu yaptınız ama ben dokuz ay bu ironiyi, yani bu oyunu diyor kendisi. Oynarken ben erkeğim, doğuramam diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani anne olamam ama orada da şunu diyor. Hissediyorum ama olamam diyor. Videoyu izlerseniz görürsünüz. Ben bunu oynarken diyor like'ladınız, beni alkışladınız, benimle birlikte bu süreci takip ettiniz. bir milyon iki yüz bin kişi ne takip ediyormuş? O zamana kadar niye beni uyarmadınız? Aslında benim daha önceki videolarımda sorduğum sorunun aynısını söylüyor. Yani ben dedim ya, bu zamana kadar bir Allah'ın kulu, bir yetkili, yetkili makamlar da dahil buna, hiç mi bunu görmedi, hiç mi bunu fark etmedi? Yani dokuz ay hamile numarası yapmak normaldi de onun sonucunda doğumu da ironileştirip senaryo haline getirip oynamak, anneyi oynamak, e, orada da tabii ki dedik ya mesaj veriyor. Mesela bu çocuğumun adı Onur diyor. Çünkü biliyorsunuz L G B T'lilerin bu onur yürüyüşü falan var ya, bunun hepsinin altyapısında da bir şey var. Ha, kendisi öyle demiyordur, ben öyle geldi bana değil. Ama doğru söylüyor. Yani e, yaptığı şey yanlış. Diyor ki kendince, bak nasıl savunuyor kendini. Diyor ki o zaman diyor bana dokuz ay niye diyor like'ladınız, takip ettiniz? Niye dokuz ay beni alkışladınız? dokuz ay alkışladıktan sonra iş hastane ve doğum olayına geldiğinde koptu olay. İşte aslında o takipçilerin ve insanların zavallı halini ben söylemiştim ama o kendisi de söylüyor. Aslında bir nevi haklı. Mesela mahkemede bunu savunmasına avukatı koyacaktır ve muhtemelen de haklı çıkacaktır. Şimdi asla tasvip etmiyorum ama aynen benim sorduğum soruyu o da soruyor. Ya dokuz ay kimse mi görmedi bunu? Yani dokuz ay kimse mi görmedi bunu? Gördü ama umursamadı. Hep derim, umursamadığınız şeyler sonradan başınıza bela olur. Şimdi e, Mükremin karakteri üç gün işte gündem oldu. Linç etmeye ben katılmıyorum ama tepki verdik. E, içinde kötü hakaret edenler olmuş. O da mutlaka karşı davasını açacaktır.
Ama evet <laughs> diyor ki neredeydiniz ya diyor, siz beni like'ladınız, beni alkışladınız. Ben de dedim ki bu olay tuttu, ben zaten diyor şimdi kendi buradan para kazanıyorum. Bu benim geçim kaynağım. Baktım aa proje tuttu, devam ediyorum. Tutmasaydı bırakırdı. dokuz ay sonra mı aklınıza geldi diyor. He. Ya aslında haklı. dokuz ay sonra mı aklınız başınıza geldi? dokuz ay bu kadın karakterini oynarken, hamilelikle dalga geçerken, hamile ka- kadının karnındaki bebek sabidir. Bir nevi onunla da dalga geçerken kadının en mukaddes olayı, doğurganlık olayını bir mizansen haline getirirken aklınız neredeydi diyor ve ben de soruyorum ve sordum. Ondan önce ben sordum. Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. İşte aslında konu bu. Onun bu oyunu devam ettirmesinin sebebi like'lar ve verilmeyen tepki. Bak tepki verildi, tak durdu, stop. Evet. Şimdi yapandan çok alkışlayanlar sorumlu. Ben size bunu söyleyeyim. Yapanın zaten dünyası, hayat tarzı belli. İşi bu. Ama bunu alkışlayanlar, bunu likelayanlar, altına binlerce yorum yapanlar, Allah yardımcınız olsun. Asıl sorumlu sizsiniz. İkinci derecede yetkililer. Yani hiç mi görmediniz ya? Bak şimdi suç duyurusunda bulunulduğuna göre o zaman bunda var bir şey. Nerede bu Aile Bakanlığı? Nerede kadın dernekleri? Nerede? Nerede sağcı solcu kadın dernekleri? En ufak bir şeyde kadın dernekleri ayağa kalkıyor da böyle bir videonun bir milyon iki yüz bin kişinin takip ettiği bir videoyu yani bu derneklerin ve bakanlığın görmemesi mümkün değil. Ya da görmemişlerse o da enteresan bir şey. Şimdi bu olay buraya geldikten sonra diyor ki siz diyor ben bana neyin tepkisini gösteriyorsunuz? Haklı bence. Ben kendi açımdan haklıyım ama o bir milyon iki yüz bin kişinin etkileşimine de baktığınızda diyor ki Mükremin, neden? E doğru. Bence takip eden <laughs> bir milyon iki yüz bin kişiyi o mahkemeye versin. <laughs> Çok ciddi. Likelayanlar pardon meraktan takip edebilir. Ama onu likelayanlar veya ona böyle şey veren mesajlar var ya, güç veren, <laughs> o da onları mahkemeye versin. Şimdi ee, hani bir bakıyorsun hangisine kızacağını şaşırıyorsun. Ama dedim ya sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. Çok güzel bir mesaj vermişim ben önceki videomda. Hiç mi görmediniz? Neredeydiniz? Bak o da diyor ki suçlu olmasına rağmen neredeydiniz diyor. dokuz ay abi, dokuz gün, gün değil. dokuz aydır ben bu oyunu oynuyorum diyor. Bana hiçbiriniz diyor tepki göstermediniz de diyor. Tak tak alkışladınız, likeladınız, bir de adama para kazandırdınız. En son noktada mı diyor. Hmm.
Sorun bu. En son noktada müdahale ettiğimiz için toplum yozlaştı. Örf adet yozlaştı. Bozdunuz abi, her şeyi bozdunuz. Doğanın dengesini bozdunuz. Her şeyi bozdunuz. Geçen biri Twitter'da sormuş, niye beyaz gelinlik, niye siyah damatlık? O konuya hiç girmeyeyim. Gelinlik masumiyet ve bekaret anlamına gelir. Bu e, bütün dinlerde böyle, bütün ülkelerde İngiliz kraliyet ailesi gelinliğe çok önem verir. Açık olmamasına önem verir, kapalı olmasına önem verir. Mesela gidin bakın Diana'nın gelinliğine veya şimdi Middleton'ın gelinliğine. Muhafazakardır. Niye? O gelindir ama neyse, hadi bu konuları geçelim. Her şey bozulduktan sonra son noktada aa yani yok. Bakım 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 yapacaksın. İnançlarına, değerlerine, örfüne, adetine. Öyle bir kendini kaybetti ki toplum. Aa bak Mükremin çok güzel söylemiş. Neredeydiniz? <laughs> Haklı. Ben ondan önce söyledim. Ama ben ona tepki göstermekte haklıyım. Çünkü ben bu tip şeylere zaten prensip olarak karşıyım. O bir milyon iki yüz bin kişinin bu olaydaki vebalini de yabana atmayın. Hepsini de Mükremin'e yüklemeyin. Ve Hazal Kaya işte e, Mükremin tiplemesine tepki göster, bu tiplemeye yani bu olaya tepki gösteren sanatçılara tepki vermiş. Kusura bakmasın ama o da işte her şeyi normalleştire normalleştire ne yapıyor? Ondan sonra daha fazlası, daha fazlası, daha fazlası. Hazal Kaya'yı da anlamış değilim. Değişik bir kafa yapısı var. Özgürlük hayata karşı, değerlere karşı, inançlara karşı, topluma karşı sorumluluk duymaktır. Kafana göre takılmak değildir efendim. Evet. Ya işte şimdi hadi cevaplayın Mükremin'in sorusunu. dokuz aydır neredeydiniz diyor. Vallahi sevgili Mükremin, ben her zaman buradaydım. Senin o halini görseydim Sevda ablam yine tepki verirdi. Tepki seni o bir milyon iki yüz bin kişinin içinde seni likelayanları bul, sen de hepsini mahkemeye ver. Çok ciddiyim. Asla tasvip etmiyorum. Mükremin'in eğer cinsel tercihi başka bir şeyse, dedi ya hani anne gibi hissediyorum ama doğuramam. Onu da tasvip etmem. Asla. Asla. Ama ama doğru söylüyor. Neredeydiniz be? Neredeydiniz be? Ha, iş işten geçtikten sonra herkes kahraman geçiniyor. Oldu.
Ucuz kahramanlık yapmayın. Gerçek kahramanlar kimse tepki göstermezken gösterenlerdir. Ha, kusura bakmayın, bu konuda mütevazi olamayacağım. Bu konularda herkes <laughs> susarken konuşanlardanım. Az buçuk biz de kahramanlık yapmışız. En azından ucuz kahramanlık değil, doğru kahramanlık. Ama yani ha, benim sorduğum sorunun aynısını sormuş. Yani haklı aslında. Yani neredeydiniz lan? Neredeydiniz? bir milyon iki yüz bin kişi. Bir taneniz mi bunu gündeme getirmediniz? Ha, ne zaman birisi topluma böyle önüne koyuyor o zaman ha, ya. O yüzden şimdi Mükremin'in yaptığı asla tasvip edilemez. Baştan sona göre yanlış, sona yanlış ve kötü. Ama sorduğu soruda haklı. Ben de aynı soruyu sormuştum. Neredeydiniz? Neredeydiniz? Mükremin o değerleri dalga geçerken, o değerleri yok ederken, Mükremin bununla, bununla bazı değerleri yozlaştırırken, hamile kadın kimliğini, karnındaki çocuğu bununla dokuz ay oynarken neredeydiniz? Hmm, işte olmadığınız yer o kocaman boşluk efendim.